Hallo und willkommen. Bugün Almanca'da Plural, çoğul yapılarını inceleyeceğiz. Çoğul, bir şeyden birden fazla olduğunu anlatmak için kullanılır. Türkçedeki karşılığı lar ler eki olan çoğulun Almanca'da birkaç temel kural ve istisnaları var. Önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bir önceki videoda tekil isimleri sormuştum. Was ist das? Bu nedir? Çoğul sorduğumda ise Was sind das diyorum. Bunlar nelerdir? Cevap verirken das sind deyip ismin çoğul halini kullanıyorum. Das sind Äpfel. Yani fiil de isim de çoğul olacak. Burada özne ve yüklem uyumu devreye giriyor. Şimdi önemli bir bilgi daha. Almanca'da çoğul isimlerin artikeli her zaman die olur. Dikkat et. Çoğul yapma kuralları var. Ama her kelime de buna uymaz. Bu yüzden kuralları ezberlemeye çalışma. En iyisi kelimeyi öğrenirken çoğul halinde birlikte öğrenmek. Sözlükte ya da kitapta gördüğünde mutlaka çoğulunu yanına not et. Yine de bazı temel kuralları bilmek işimize yarayacak. Hadi temel kurallara bakalım. İsimlerin çoğul formları çeşitli eklerle veya ünlü değişiklikleriyle yapılır. Eki getirmeden önce artikelini muhakkak die yapıyorum. En yaygın çoğul ekleri ise şunlardır. Bazı isimlerin sonuna e ekliyoruz. Der Tisch, die Tische, der Hund, die Hunde. Bazı isimlerin sonuna er eklenir ve bazen de ünlüsü değişir, umlaut alır. Das Kind, die Kinder, das Buch, die Bücher gibi. Bazı isimlerin sonuna ise n veya n eklenerek çoğul yapılır. Die Lampe, die Lampen, die Blume, die Blumen gibi. Bazı kelimelerin sonuna da sadece s eklenir. Bunlar özellikle yabancı kökenli kelimelerde kullanılır. Das Auto, die Autos, das Hotel, die Hotels gibi. Bazı kelimelerin çoğul halinde ise ek almaz ama kelimenin kökündeki ünlü değişir, umlaut alır. Der Apfel, die Äpfel, die Mutter, die Mütter gibi. Bazı kelimeler ise hiç değişmez. Sadece artikelinden anlarız çoğul olduğunu. Der Lehrer, die Lehrer, das Mädchen, die Mädchen gibi. Çoğulları artık aldıkları eklerden ve artikellerden tanıyabilirsin. Şimdi birkaç örnekle pratiğe geçelim. Unutma, fiilim çoğul, artikel her zaman die ve ismin çoğul halini kullanıyorum. Was sind das? Cevaplar yorumlara. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.